Bu Roblox hacker'ı kayboldu ve onu bulduklarında... Videoya geçmeden önce aşağıdan video like bırakıp yorumlar kısmına korku yazan herkesin yorumunu beğeniyorum. Bildirimleri de açarsanız yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. Hadi gelin video oynatalım.
So Happy Roblox'ta ürkütücü bir oyundu.
Peki.
Oyuna katıldığınızda duvarlarda bir sürü korkunç yüz olurdu ve arka planda ürkütücü, bazen rahatsız edici sesler çalardı.
Tamam, biraz ilginçmiş.
Daha sonra bu oyunun işini kaybeden bir Roblox geliştiricisi tarafından yapıldığı keşfedildi.
Aa, Roblox geliştiricisi.
İşini kaybettikten sonra o dönemde çok stresli olduğu için uyuyamıyordu. Söylenene göre 5 gün boyunca hiç uyumadıktan sonra şeytanlar görmeye başladı.
5 gün.
Şeytanlardan korktuğu için saklanmaya çalıştı.
Evet, birazcık ürkütücü.
Bu durum onu o kadar korkuttu ki kendini bodruma kilitledi. Orada delirmeye başladı. Bazı insanlar onu kontrol etmeye gittiklerinde kapıyı çaldılar ama kimse cevap vermedi. Ancak kapı kilitli değildi. İçeri girdiklerinde evin içinin tamamen darmadağın olduğunu gördüler. Onu aramaya başladılar ama hiçbir yerde bulamadılar. Ta ki bodrumdan gelen bir çığlık sesi duyana kadar.
Oha, bu gerçek mi?
Merdivenlerden indiklerinde insan benzeri bir yaratık gördüler. Yaratık onları kovalamaya başladı. Ancak şans eseri kaçmayı başardılar. Söylentilere göre bu yaratık kendini bodruma kilitleyen adamın ta kendisiydi ve o hala bodrumda yaşamaya devam ediyor.
Oha oğlum. Oğlum tüylerim ürperdi lan. Of. Öncelikle bu görselin internette başka bir yerlerde olup olmadığını kontrol etmek istiyorum. Bu yüzden görsel alıp Google Lens'e yükleyeceğim. Bakalım bu görsel hakkında eşleşme bulacak mı? Tamam, görünüşe göre birçok eşleşme var ve sanırım bu görsel inanılmaz derecede popüler arkadaşlar. Ancak bu resmin orijinal kaynağını bulamadım. Ve görünüşe göre korku hikayeleri, perili ev gibi birçok videoda bu resim kullanılmış. Yani gerçek değil ama yine de eğlenceli ve ürkütücü. Bir sonraki hikayemiz ise Kırmızı Kafa adlı bir hikaye. O zaman gelin bakalım.
2017 yılında bir kullanıcı Roblox'ta Work at a Pizza Place oyununu oynarken pizza teslimatı yapacağı sırada bir ağacın altında kırmızı bir kafa gördü.
Pizza oyunu, tamam.
Bunu yöneticiler tarafından eklenmiş bir easter egg olarak düşündü.
Easter egg, tamam.
Ancak pizzayı teslim edeceği eve vardığında kapıyı açan kırmızı saçlı korkutucu bir figür mutlu bir ifadeden yavaşça öfkeli bir ifadeye dönüştü ve aniden oyuncuyu korkutarak oyundan attı.
Nasıl?
Bu olaydan sonra kırmızı kafa diğer oyunlarda da görünmeye başladı ve kimsenin onu görmeyeceği bir noktada saklanarak oyuncuyu aniden korkutup oyundan atıyordu.
Tamam. Oha. Oğlum çok korkunç.
Oyuncu sonunda bu durumdan bıktı ve Roblox'u güncellemeye karar verdi. Ancak Roblox'a geri döndüğünde kendini Kırmızı Koridor adlı bir oyunda buldu ve koridorun sonunda kırmızı kafa ona "Seni izliyorum" dedi.
Red Corridor, tam. Oyunu bulduk. Sanırım iki tane oyun var. İkisini de deneyeceğim ama oyuna girmeden önce bakalım bu oyunu kim yapmış. Ve Evet, sanırım oyunu yapan kişi banlanmış. Evet. Banlanmış ama oyun hala oynanıyor. Çok ilginç. Neyse. Evet. Oyuna girdiğimiz gibi arkadaşlar burada bir canavar var. Bunu şuradan bir dodge'layabilir miyim? Tamam, dodge'ladım abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, şu an kırmızı bir koridordayız. Etraf karanlık ve arkada çok büyük gürültülü bir ses var abi. Şu an dümdüz siyah kırmızı bir koridorda ilerliyoruz. Tam canavarı arkamızda bıraktık. Şimdi iyice bir etrafı araştıralım. Bu oyunun amacı neymiş? Bu oyunda neler var? Onu da bir öğrenmemiz gerekiyor yani. Canavara bakalım. Ha, canavar tam gözden kayboldu abi. Önüme çıkarsa gerçekten çok korkarım. Evet. Şu an pek arkamdan biri mi geliyor sanki? Öyle bir şey mi fark ettim? Bir saniye. Yo. Bu koridorun acaba sonu var mı ya? Sonunda acaba beni ne bekliyor? Seni izliyorum yazdı. Bir dakika. Aa, gördünüz mü? Yemin ederim sol altta seni izliyorum yazdı. Videoda zaten çıkmıştı. Evet arkadaşlar, hikayede de bahsediliyordu zaten. Sürekli seni izleyen birisi vardı. Oh. Çok fena gürültü geldi. Evet, bir süre dolaştım fakat bu koridorun sonu yok arkadaşlar. O yüzden bir sonraki oyuna gireceğim. Bakalım o oyunda bizi ne bekliyor. Evet abi, bu oyunda ise daha da çok kırmızı. Evet, birazdan sanırım kör olacağım. Aa bakın, tam ileride şu an beyaz bir koridor var arkadaşlar. Oraya doğru gideceğim, bakalım ne var karşımızda. Evet, gittikçe yaklaşıyoruz. O beyaz şey ne acaba? Biraz sonra arkadaşlar hep birlikte göreceğiz onu. Evet, ben de çok merak ediyorum. Aa, bir şey var. Orada bir şey var ya. Beyaz bir şey var, bir dakika ya. Aa evet, biri var orada. Biri var. Gerçekten biri var arkadaşlar. Yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz abi. Evet, neymiş o? Soru işareti mi yazıyor? Bir dakika. Sanki kafasının üstünde soru işareti var arkadaşlar. Yaklaş. Kafa var, bir dakika. Gülen bir surat var. Yaklaştım. Bu ne abi? Koridorun sonunda beni gülen bir surat bekledi. Soru işaretine basalım. I am watching you diyor. Bu kadar mı? Çok ilginç. Bir sonraki oyun Roblox hesabınızı hacklemek için tasarlanmış deniliyor. O zaman bir göz atalım.
Malevolent, 2013 yılında yapılmış korkunç bir oyundur.
Malevolent, tamam.
Hikaye, bir kızın Warrior Cats rol yapma oyunu oynayarak başladığı bir senaryoyla başlar.
Güzel.
Oyun oynarken karakterinin bir fareyi nasıl öldürdüğünü anlatır ve aniden başka bir oyuncu onu saldırarak gerçek hayatta acı hissetmesine neden olur, çünkü onu ısırmıştır.
Gerçek hayatta böyle bir şey mi var?
Ardından ekran kararır ve kendisini Malevolent adlı bir oyuna ışınlanmış halde bulur.
Peki.
Oyun oldukça korkunçtur. Kız oyunu terk eder ama Roblox hakkında kısmı "bu kadarına katlanmamalıydın" şeklinde değişir ve hesabı hacklenir.
Oo. Evet, işte oyunumuz tam olarak bu. Evet, hikayede de belirttiği gibi arkadaşlar aynı oyuna girdik şu an. Burada garip siyah bir oda var. Evet, etrafı herkes teker teker gezeceğiz abi. İlk başta buraya girmek istiyorum. Burası ne abi? Oğlum çok karanlık. Ay! Ya abi bu muydu gerçekten? Evet, gerçekten şu an yani bir an karşıma çıkınca korktum ama şu an komik geliyor arkadaşlar bu surat bana. Burada garip bir surat var ve etrafta eller var abi. Tamam, bu odayı gördük. Hemen geri gidelim. Bir sonraki odaya girmek istiyorum. Şu odaya girelim. Peki tamam abi. Bu odada ne var peki? Aha. Aa evet, o hikayedeki gibi bu odaya girdik arkadaşlar. Burada bir insan var. Aa bir dakika lan. Gözü beni takip ediyor. Evet, nereye gidersem beni izliyor. Oturabiliyoruz muyum? Oturduk vallahi abi. Yüzü çok korkunç değil mi şunun?
Evet, diğer yerde aha burada bir tane biri var arkadaşlar. Burada kafası yok abi. Evet, burada kafası olmayan bir insan var. Ha bir dakika, kafası burada lan. Kafası koltukta. <laughs> Buldum, kafanı getirebilirim istersen. Ama neyse, burada lamba var ve televizyon var abi. Garip bir ortam. Diğer odaya geçmek istiyorum. Bir sonraki odada bizi ne bekliyor? Bakalım, hemen girdim. Ve bu odada pek bir şey yok sanırım. Şurada birazcık kanlar var. Evet, birazcık korkmadım mı değil. Evet, burada da aha bir dakika, el işaretleri var lan. Demek ki burada garip bir olaylar olmuş arkadaşlar. Cesetler var lan. Aynen. İskelet. Lan arkamda biri mi vardı sanki? Burada da kan var bu arada. Evet abi, bu kapının arkasında arkadaşlar gördüğünüz gibi kafatası var. Burada gördüğünüz gibi duvarda bir tane iskelet asılı abi. Ceset falan var yani. Garip bir ortam gerçekten.
4801Y, 2006 yılında Roblox'a katılan bir kullanıcıydı. Sonunda UAI adında yeni bir arkadaş edindi.
Tamam. UAI peki.
Ancak UAI 3801Y'den uzaklaştı ve bu durum onu çok sinirlendirdi.
Neden?
Bunun üzerine 3801Y adını kullanarak yeni bir hesap oluşturdu ve UAI'yi hackledi. Söylentilere göre eğer oyunda 3801Y'yi görürseniz hemen oyunu terk etmeniz gerekir. İşte onunla birlikte oyunda olan birinin görüntüleri. Bu kişi sunucuyu hackliyor ve görünürlüğü oldukça zor hale getiriyor.
Oha. Evet, hikayede anlatılan gibi arkadaşlar 801 alt Y abi. Ve gördüğünüz gibi açıklama kısmında bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Hala saklanıyorsun. Nefes aldıkça çürüyorsun. Hala Bodrum'dasın. Alevler içindesin yazmış. Abi bir dakika, bu profil gerçekten birazcık ürküttü beni. Girdik ve burası değişik bir yer. Düz bir koridor. Aha biri var önde. Hemen gidelim bakalım. Evet, şu an burada biri var abi. Oturmuş ve sanki... Aa bir dakika, bir yere ışınlandım. Aa ne oluyor lan? Bir saniye. Sanırım arkadaşlar iki kişi buna zorbalık yapıyor gibi gözüküyor yani, bakın. Burada abi yerde oturmuş biri var. Herhalde ana karakter bu mu yoksa bilmiyorum yani. İki tane kişi zorbalık yok bir tane çocuğa. Buradan ilerleyelim. Yerde yatan biri var. Abi bir daha geldik. Burada evet bir yere bakıyor. Karşı yere bakıyor biri. Peki tamam. Bu kişi de arkadaşlar bu hikayenin arkadaşı abi. Bakın burada selam veriyorlar. Bu ana karakter, bu da arkadaşlar arkadaşı. Gerçekten hikaye bayağı bir ilginç gidiyor şu an. Ne oldu lan? Üzgün surata geç, tartışma yaşanıyor sanırım. Burada bir tane buton var. Tıklayalım. Aa, geri geldik abi. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce bir tartışma yaşanıyordu ve şu an gerçekten de tartışma oldu anlaşıldı yani. Bakın arkadaş şu an ayrılıyor yani bundan. Ne oluyor lan? Kızgın bir surata dönüştü. Ah kulağım. Ya o nasıl bir şey oğlum, bunu yapmana gerek yoktu ama kulağım acıdı ya. Tekrar da geldi. Aa bir şey oluyor lan burada. Arkadaşı tekrardan burada ve bu da sanırım arkadaşı hacker abi. Şapkası yere düşmüş. Arkadaşını hackliyor sanırım. Bu oyunu yaratan kişi gerçekten de kötü biriymiş sanırım. Aşağı gittik. Aa burada bir tane portal var. Evet tekrar geldik. Aa ne oluyor lan? Aa, burada bir sürü ceset var sanırım. Aynen hepsini öldürmüş ya. Vallahi hepsini öldürmüş. Ve burada bir tane ceset var ve evet karşıda gördüğünüz gibi 3801Y abi.
Ana karakter yani. Gerçekten garip bir hikaye. Evet, ilginçti. Tamam, bu gerçekten ilginç bir hikayeydi. Ama bu hikaye gerçek mi yoksa sahte mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki hikaye gerçek bir Roblox oyununun hacklenmesini anlatıyor. Hemen izleyelim.
Little Angels Daycare adlı bir oyun vardı. Bu oyun bir kreş rol yapma oyunuydu.
Roleplay oyunu peki.
Ancak daha sonra Little Angels Bakery adlı başka bir oyun hacklendi ve adı Little Devil's Daycare olarak değiştirildi.
Hacklendi. Tamam.
Little Devil's Daycare'de bina ateşe verildi ve kreşin dışında cesetler olduğu görüldü. Oyunda uzun süre kalırsanız, Jeff the Killer sizi korkutucu bir şekilde jumpscare yaparak ekrana çıkıyor.
Nasıl? Aa, bu gerçek video mu lan? Böyle bir oyun varsa arkadaşlar gerçekten ürkütücü gözüküyor. Ah!
Söylenene göre bu olay gerçek bir hikayeye dayanıyor.
Ha.
İddiaya göre bir öğretmen çocuklardan o kadar nefret ediyordu ki, patronunun haberi olmadan onlara işkence ediyordu.
Ya.
Patron bunu öğrendiğinde öğretmeni işten kovdu. Ancak öğretmen o kadar sinirlendi ki kreşi ateşe verdi.
Hı hı.
Ne yazık ki içerideki çocukların hiçbiri sağ çıkamadı.
Bak. Evet, gerçekten de ürkütücü bir hikaye. Videomuz da burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.